Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz ünlü bir markaya ait çantanın yapılışını paylaşıyor olacağım. Yapılışı gayet kolay. Aslında bildiğimiz bir teknikle devam ediyoruz. Ayrıntılı bir şekilde video içerisinde elimden geldiğince sizlere aktarıyor olacağım. Aklınıza takılan bir nokta olursa yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Modelin orijinalini görmedim. Sadece görselden yola çıkarak modeli kurdum diyebiliriz. Birebir aynı olup olmadığından emin değilim. Ben bir tık büyük çalıştım sanırım. Çünkü santim olarak ölçüsünü ölçtüğümde bir tık daha küçüktü. Bence bu haliyle de küçük. O yüzden ölçülerini kendime göre bir ayarlama yaptım. Şimdi sizlerle bu şekilde ölçümü paylaşmak istiyorum. 22 santim. Böyle ölçtüğümde ise 16 santim genişliğinde. Videonun başlangıcında ipimden ve malzemelerimden bahsediyorum. İpimi saturdayhobi.com'dan aldım. Midi cord, makrome midi cord ipi tercih ettim. Modelde siyah rengi kullanılmıştı. Bence polyester makrome ipi olarak gördüğüm için ben de videoda daha net görebilmeniz için kahverengi tercih ettim. Elimde bu ipim vardı. Bunu değerlendirmek istedim diyebiliriz. Şimdi iki tane duvar parçamızı yapıyoruz. Ön ve arka parça. Bakın bu şekilde duruşu çok güzel oldu. Daha sonra yan şerit yapıyoruz ve bir bütün halinde buraya yerleştiriyoruz. Askılar. 3 tane gülümüz var. Modelde de aynı şekilde 3 tane gül yapılmıştı. Gülün detaylı anlatımı da diğer kanalımda mevcut. Açıklama kısmına linkini ekliyor olacağım sizler için. 3,5 numara tığ kullandım. 1,5 yumak kullandım. İkinci yumamdan hala elimde bu şekilde ipim kaldı. İçerisine astarlama yapmadım. Keseyi yerleştirdim. Açık renk kullandım ki elimde olan bir keseyi değerlendirebilmek açısından birebir aynı renk ile de yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Öncelikle kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu proje için siyah renkli ip kullanılmıştı ama ben daha rahat görebilmeniz için elimdeki kahverengi ip ile başlangıç yaptım. Siz birebir aynı çalışmak isterseniz siyah renk ile çantanızı kolaylıkla yapabilirsiniz. İpimi saturdayhobi.com'dan almıştım. Makrome midi cord ipi olarak geçiyor. Dediğim gibi koyu kahverengini tercih ettim. İpimin linkini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Tıklayıp inceleyebilirsiniz. 3,5 numara tığ kullandım. Siz de kendi ipinize uygun kalınlıkta tığ ile başlangıcınızı yapabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim, döndürdüm ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Toplamda 38 tane zinciri çekiyoruz.
38 tane zinciri çektikten sonra 1, 2 tane daha zincir çekiyorum ve şu şekilde örgümün arkasını döndürüyorum. 38 zincirimize dönerek batma işlemi yapacağız. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bu arkadaki görmüş olduğumuz daldan 38. zincirimizin arka dalından tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzan yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğumun arka dalındayım. İpimi çektim. 3 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin arka dalındayım. İpimi çektim. 3 tane ilmeğim var. Hepsini beraber çekerek yarım trabzan yaptım. Şimdi direkt bakın örgümün ön kısmında zincirin içerisine batma işlemi yaptığımızda burada boşluk oluşuyor. Bu şekilde batma işlemi yaptığımızda, yani örgümüzü zincirin ön tarafından değil arka tarafındaki dala batma işlemi yaptığımızda boşluk gözükmüyor ve daha güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar her zincirin içerisine bir tane yarım trabzan yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki son zincirime de bir tane yarım trabzan yaptım ve bu şekilde zincirle beraber saydığımızda 39 tane yarım trabzana ulaşmış olduk sıra sonunda. 38 tane zincir çekmiştik. 2 zincir dönüş sağladığım noktadaki zincirimle beraber 39 tane yarım trabzana ulaşmış olduk. Şimdi örgümün diğer tarafına dönüyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen buradaki bakın 2 tane yarım trabzanın ortasındaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek yarım trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek yarım trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. Tek seferde çekerek yarım trabzanımı yaptım. Şimdi bakın burada trabzanın tepesine, yani şu şekilde trabzan tepesine batma işlemi yapmıyoruz. Direkt iki tane trabzanın ortasındaki boşluktan tığımızı geçirip yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonundaki son boşluğumdan tığımı geçirdim ve tek seferde çekerek yarım trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün diğer tarafına dönüyorum. 3. sıra için 1, 2 tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen bakın birinci boşluğun içerisinden tığımı geçiriyorum. Tek seferde çekerek yarım trabzan, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geliyorum. Yarım trabzan, yandaki boşluğa geldim. Yarım trabzanımı yaptım. Şimdi modelimiz bundan ibaret. Hep bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi ben parçamın bir tarafını tamamlayıp geldim. Çantamızın duvar parçasının bir tanesi tamamlayıp geldim. Toplamda 3 tane parçadan oluşuyor. Diğer taraf, diğer duvar kısmı ve kenar şerit kısmımız, daha sonra askıları yapıyoruz. Şimdi burada 39 tane yarım trabzanla beraber başlangıcımızı yaptık. Toplamda 24 sıra boyunca gittim. Bunu dilerseniz devam edebilir ya da daha kısa da bırakabilirsiniz. Ben ölçüleri baktığımda bana çok küçük geldi. O yüzden bir tık büyük çalışmak istedim. Yani modelle ölçülerim birebir aynı olmayabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Şu şekilde ölçtüğümde 15,5 santim 24 sıra, ben de 15,5 santim ölçüsünde, genişliği ise 22 santim genişliğinde çantamızı tamamlıyor olacağız. Şimdi buradaki parçamın 3. sırasını beraber başladık. Toplamda 24 sıraya ulaşana kadar devam edip geliyorum. Şimdi çantamızın ön ve arka duvar kısmını tamamladıktan sonra sıra geliyor yan şeridi yapmaya. Yan ve taban kısmını bir bütün halinde çalışıyoruz. Ben tamamladım geldim. Sizlerle küçük bir başlangıç yapacağım. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Şimdi burada baktığımda 2, 4, 6, 8, 10 tane yarım trabzandan oluşuyor. 10 tane yarım trabzan için 9 tane zincir çekiyorum. 2 zincirle beraber 10 tane yarım trabzana ulaşıyorum. Şimdi bana genelde soruyorsunuz. Burada bakın ön duvar kısmını yaptık. Ne yapıyorum? Şurada şöyle göz kararı bakın bir ayarlama yapıyorum. Yerleştiriyorum. İyice devam ediyorum. Böyle dönüyorum ve böyle dönerek eşit uzunlukta ayarlamış oluyoruz. Yani burada ben sizlerle sıra sayısı paylaşsam da ölçüsünü versem de farklı olabilir. Çünkü buradaki duvara göre, yani buradaki parçanıza göre ayarlamanız gerekiyor. Sadece genişliğinden bahsediyorum. O yüzden 10 tane yarım trabzan yaptım diye. Şimdi şöyle fikir olması açısından söylüyorum ama mutlaka deneyerek bir ayarlama yapmanız gerekiyor. 52 santim uzunluğunda, genişliği ise 5,5 santim genişliğinde. Dilerseniz daha geniş de tutabilirsiniz. Şimdi beraber bir başlangıç yapalım. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim. Döndürdüm ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Devam ettim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektikten sonra 9. zinciri tuttum. 1, 2 tane daha zincir çektim. Şöyle örgümün arka tarafını döndürdüm. Zincirimin arka tarafını. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki bakın arka daldan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek yarım trabzan, tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin arka dalındayım. İpimi tek seferde çekerek yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde her zincirin arka dalına yarım trabzan yaparak devam ediyoruz.
Son zincirimin içerisinden de tığımı geçirdim. Bir tane yarım trabzanımı yaptım. Ve sıra sonunda saydığımda zincirle beraber 10 tane yarım trabzana ulaşmış oldum. Örgümün diğer tarafına dönüyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen birinci boşluktan tığımı geçiriyorum. Bir tane yarım trabzan, yandaki boşluğa geldim. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde her boşluğa bir tane yarım trabzan yaparak devam ediyoruz. Sıra sonundaki son boşluğuma da bir tane yarım trabzan yaparak 10 tane trabzana ulaşmış oldum sıra sonunda. Örgümün diğer tarafına dönüyorum. 1, 2 tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. İlk boşluktan tığımı geçirip yarım trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi parçamız bundan ibaret. Az önce de bahsettiğim gibi istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar bu şekilde devam edip geliyorum. Şimdi sıra geldi birleştirmeye. Nasıl birleştirme yapıyoruz? Burada sık iğne tekniğiyle birleştirme yapıyoruz. Modeli incelediğimde sık iğne yapılmıştı. Dilerseniz dikerek birleştirme, ilmek yürütme yaparak da birleştirme yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Ben genelde en son sıramı ilk dikmiyorum. Çünkü buradaki parçamız ne kadar eşit yaparsak yapalım, bir tık kaydırma yaptığımızda ya da sıktığımızda eksik ya da fazla gelebiliyor. Fazla gelirse sökebilmek adına en sonda bırakıyorum ki ya da üzerine ilave sıra gitmem gerekirse en sonda bıraktığımda daha kolay oluyor. Başlangıçta bu son noktanızı dikerseniz tamamıyla söküp yeniden dikme işlemi yapmanız gerekiyor. Birleştirme işlemi yapmanız gerekiyor. Burası bu açıdan oldukça önemli diye düşünüyorum. Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim ve bir zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Buradaki ilk boşluğumdan tığımı geçiriyorum. Karşılık gelen noktada şurayı yakmamız gerekiyor. Karşılık gelen noktadaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. Karşılık gelen noktaya ipimi çekiyorum. Tek seferde çekerek sık iğne. Bir alttaki boşluğuma geldim. Sık iğnemi yapıyorum. Bir alttaki boşluğuma geldim. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde her boşluğa bir tane sık iğne yaparak birleştirmeye devam ediyoruz. Buradaki parçamızı birleştirdikten sonra arka parçayı da aynı şekilde bir başlangıç yapıp sık iğneler yaparak birleştirip geliyoruz.
Şimdi sıra geldi askı için başlangıç yapmaya. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Örgümü döndürdüm. 1, 2 tane daha zincir çekiyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. 5. zincirin arka dalından tığımı geçiriyorum. İpimi çekip yarım trabzanımı yaptım. Yandaki zincirin arka dalındayım. Bir tane yarım trabzan. Yandaki zincire geldim. Bir tane yarım trabzan. Ve yandaki zincire geliyorum. Yarım trabzan. Son zincirimin içerisine geldim. Bir tane yarım trabzanımı yaptım. Toplamda zincirle beraber 6 tane yarım trabzana ulaşmış olduk. Şimdi örgümün diğer tarafına dönüyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen 2 tane yarım trabzan arasındaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Bir tane yarım trabzan. Yandaki boşluğa geldim. Yarım trabzan. Devam ediyorum. Bakın son boşluğuma geldim. Bir tane yarım trabzan yaptım ve yine saydığımızda 6 tane yarım trabzana ulaşmış oldum. Örgümün diğer tarafına dönüyorum. 2 tane zincir çektim. Birinci boşluğa gelip yarım trabzan yapmaya başladım. Bu şekilde istediğimiz askı uzunluğuna ulaşana kadar devam edip geliyor. Askı için yeterli uzunluğa ulaştım. Toplamda 38 sıra boyunca gittim. Burada daha da devam edebilirsiniz. Bence ideal geniş uzunlukta olmuş oldu. Şimdi ölçtüğümüzde 28 santim ölçüsünde askıyı tamamlamış olduk. Aynı askıdan 2 tane çalışmamız gerekiyor. Hemen burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. Diğer askıyı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum hemen. Sonra askının bir tanesini sabitlemesini yaptım. Diğer askıyı beraber sabitleyelim istiyorum. Şimdi burada tam orta noktayı bulduğumuzda 9. Yarım trabzandan ben dikme işlemi yaptım. Yine askının ön tarafından uygun iğneye ipimizi takıyoruz. Hemen şuradan saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 9. Boşluğuma yerleştiriyorum. Ve buradan iğnemi öne doğru geçirdim. Buradaki boşluktan da hemen şöyle birinci boşluktan da geçiriyorum. Ve buraya bu şekilde dikerek sabitleme yapıyorum. Normal düz bir dikiş yapıyoruz. Sıkı bir şekilde sabitleyelim. Askıyı sabitledikten sonra çantayı tamamlamış olduk. Şimdi sıra geldi gülleri yapmaya. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Devam ediyorum.
3. 69 tane zincir çekiyoruz. Daha sonrasında sayıyorum, bakın buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığımızı ipimi bir kez aldım. 7. zincir içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. 1, 2 seferde ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı zincir içerisine dönüyorum. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımızı ipimi bir kez aldım. 1, 2, 3, 4. boşluktan tığımı geçiriyorum. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımızın üzerine ipimizi bir kez aldık. Aynı zincir içerisine dönüyorum ve bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımızı ipimi bir kez aldım. 1, 2, 3, 4. zincirden tığımı geçiriyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı zincir içerisine dönüyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımızı ipimi bir kez aldım. 1, 2, 3, 4. boşluktan tığımı geçiriyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Hiç zincir çekmeden tığımızı ipimi bir kez aldım ve 1, 2, 3, 4. zincirden tığımı geçiriyorum. İpimi iki seferde çekerek sonda ikili trabzanımı yapıp sıramı tamamladım. Örgümün diğer tarafına döndüm. Bir tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın buradaki boşluğa herhangi bir batma işlemi yapmadan hemen 4 zincir çekerek yapmış olduğum boşluktan tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki boşluğumdan tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek sık iğne. 4 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa geldiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan yaptım. Buradaki boşluğuma geliyorum. Sık iğne yapıyorum ve 4 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa geldiğimde ise 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonundaki son boşluğumuza kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son 8'li ikili trabzanımı yaptıktan sonra sıra sonunda bir tane boşluğumuz kalıyor. Aslında bu başlangıçta 7. zincire batma işlemi yapmış olduğumuz nokta. Buradaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi çekip tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Ve bu şekilde sıramı kapatmış oldum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Bir tık uzun kesiyoruz dikmek için. Şimdi burada ayrıntılı bir şekilde izlemek isterseniz, gül yapımında takılıyorum derseniz açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Diğer kanalımda detaylı bir şekilde anlatımını paylaşmıştım. Açıklama kısmındaki detaylı anlatım linkini tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle ipimizi çektik. Burada iğnemize uygun bir iğneye ipimizi takalım. Ucunu yakarsanız sökülme olmayacaktır. Benim şu anda bir tık söküldü, yakma işlemi yapmadığım için. İğnemi taktım. Burada artık gül şeklini yapıyoruz. Şöyle döndürüyorum. Tamamıyla göz kararı. Bakın bir döndürme işlemi yapıyoruz. Kendisi şekil alıyor aslında. Şöyle döndüm. Şu orta göbek kısmını nasıl istiyorsanız, ne kadar kapalı istiyorsanız, ne kadar açık yapmak istiyorsanız burada kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Şöyle bakın şeklim oluştu. Direkt döndürünce şeklimiz oluşuyor. Şu an ipim ortada. O yüzden bu ortadan, iç kısımdan herhangi bir noktadan arkaya çıktık. Orta boşluk kısmından da çıkabilirsiniz. Öncelikle sabitleme işleminden önce gülün bu şeklini sabitleme yapıyorum. Ben dağılma olmasın diye, yerleştirirken zorlanmayalım diye. Şimdi onu nasıl yapıyorum? Bakın arkada baktığımızda zincir şeklinde katman katman görebiliyorsunuz. Öncelikle başlangıç noktamla, yani birinci içteki noktayla ikinci sıramı birleştiriyorum. Şöyle aradan iğnemi geçirebildiğim noktadan, sırasıyla değil. Tamamıyla göz kararı, bakın bir ayarlama yapıyorum. Burada ilk iki sıramı birleştiriyorum. Daha sonrasında bir üst sıraya geçiyoruz. Hemen şöyle devam edeyim. Tamam. Daha sonra üst sıraya geçtim. Yine bir alttaki sırayla birleştiriyorum. Burada ben her sıraya şöyle hafif bir dikme işlemi yapıyorum ki dediğim gibi açılma olmasın, oluşturmuş olduğumuz şekli bozulmasın diye. Bakın örgümün arka kısmında.
Sonra en üstteki boşluğunuzdan kaydırma yapmadan şöyle başlangıç noktama kadar geldim. Şu an ipim tamamıyla söküldü. Başlangıç noktama kadar geldim. Burada da şöyle bir yaprağımı sabitliyorum. Düzgün gözüksün diye. Sökülmüş haliyle de dikilebilir. Dikme işlemi yapıyoruz. Şimdi bakın bu şekilde gül şeklimizi oluşturmuş olduk. Sabitlemiş olduk. Şimdi iki tanesini birleştirmesini yaptım. Toplamda 3 tane gül yapıyoruz. Üçüncü bir tık şöyle ortaya yerleştiriyoruz. Bakın iki tanesini altlı, üçüncüyü ortaya doğru yerleştiriyorum. İki tane gülümün ortasına yerleştirdim. Şimdi burada da çantaya da aynı şekilde sabitleme yapıyoruz. İçeriye doğru iğnenizi geçirebildiğiniz her noktadan geçirip sabitleme işlemini yapıyoruz. Dediğim gibi şöyle tamamıyla sökeyim bu arada. Tamam. Şöyle iyice çantamıza sabitleyelim şeklini bozmadan. Sabitleme işlemini tamamladım, geldim ve bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Gayet güzel oldu. Modelle birebir aynı olmadı. Dediğim gibi bir tık büyük çalıştım. Ölçülerini tam anlamıyla bilmiyorum ama görüntü olarak ve yapı olarak kalıp gibi bir duruşu var. O yüzden çok güzel oldu. İçerisine bu şekilde bir tane kese yerleştirdim. Bunu kendim yapmıştım. Bence renk olarak da uyumlu oldu. Modele baktığımızda da içerisinde ağzı büzgülü bir astarlama yapılmıştı. Siz birebir aynı çalışmak isterseniz de o şekilde yapabilirsiniz. 1,5 yumak kullandım. İlk 2 yumak ipim vardı. Bakın ikinci yumağımdan hala bu kadar elimde kaldı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.